Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki okullar açılıyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yani okula hazırlık yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şunlarla başlamak istiyorum. Şöyle simli kalemler. Hepsini teker teker toplayayım. Şöyle. Başka var mı? İyice bakalım. Başka yok arkadaşlar. Bakar mısınız simli kalemlerimi daha yeni aldık. Nasıl bu arada? Çok çok iyi değil mi? Bu simli şeyleri buna, buna koyacağım. Koydum. Şimdi kapatalım. Bu simli e, şeyler, simli kalemler bu şeyin kutusu. Arkadaşlar benim eskiden, çok eskiden, yani çok eskiden derken en fazla bir yıl falan geçmiştir. Burada böyle şey var. İşte ben ikinci sınıftayken bunu kullanıyor, kullanıyordum. Bu kalem kutuyu. Ee, isteyenlere gönderebilirim. Kim isterse yani gönderebilirim arkadaşlar bunu. Yani göndermesini biliyorum. Ee, yatakta ben ben de hep yatakta açıyorum. Şurada çöp kutusu vardı. Hı, tamam. Böyle arkadaşlar mesela bir tane kalem alayım. Hangisi en az, hangisi? Bu az olması lazım. Mesela bu. Basıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Alın size kalem tıraş da. Bu zaten kötü açıyor. Ben bunu büyük yerini açıyordum. Arkadaşlar bunun bu çok güzel açıyor. Sadece içinde kalem var. Kalem şey var. Bunu açayım. Bu da açmıyor. Açmaya çalışıyor ama açmıyor. Daha fazla yormayacağım bunu. Yani bunu böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Mesela boşaltacağız. Boşaltacaksınız. Bunu açıyorsunuz. Böyle. Ama bunu açmadan asla yapamazsınız. Bu şekilde. Böyle. Kalemlerinizi şöyle koyuyorsunuz. Ama çok bebeksi olduğu için ben artık kullanmayacağım. İsteyenlerinize verebilirim. Arkası da böyle bu şekilde. Bu şekilde sıranıza durabilir. Ha, yatağıma bakar mısınız arkadaşlar? Sizin için yatağımı ne hale getirdim. Neyse şimdi bunu isteyenlere vereceğim. Kim istiyorsa lütfen şey kanalıma abone olsun, like atsın. Ben de zaten ona göre birini birine vereceğim bunu. Hadi bakalım koyalım şöyle. Arkadaşlar benim yeni kalem kutum hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Arkadaşlar şöyle içini göstereyim. Önü çok. En sevdiğim renk kırmızı olduğu için buraları kırmızı. Bu şekilde. Önü de böyle. Şimdi arkadaşlar bunun içine dolduracağız. Bununla şu kalem kutularla işimiz bitti. Sadece bu kalem kutu kaldı. Şimdi arkadaşlar dolduralım hemen. Bu buranın mesela. Dur bunu en üste koyayım arkadaşlar. Şu kırmızı kalemlerimiz var şöyle. Bunu da koyayım. Bunu koyayım. Yeni şey kalemlerimi koyacağım. Bunu da koyalım. Ve bunu da. Bir, bir tık fazla doldurdum ama ben hep öyleyim. Başka? Hı. Bu da var. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bunu hediye verdiler bize. Bahar Kırtasiye'den aldık. İsterseniz alabilirsiniz ama Aliağa'da. Şuna gerek yok. Ben bunu boyama yerine koyacağım. Arkadaşlar şunları filan koyalım. Şu kalemler. Boyama kalemleri şu şekilde hepsini alalım. Dolduruyoruz yavaş yavaş. Tamam. Aa, bir dakika ben şey de alayım arkadaşlar. Hı, geldim arkadaşlar. Şu piriti almayı unutmuşum. Prizi de şuraya koyalım. Kapatalım. Işık. Yapamıyorum. Tamam. Bu kadar. Çantam çok bebeksi. Şimdi size göstereceğim ama hiç ama hiç böyle bir şey istemiyordum. Çantam bu. Bu arada bakar mısınız? Şu anda konumuzla alakasını bilmiyorum. Acaba akıl saatim niye yerde? Neyse. <laughs> Çantam bu şekilde. Yeni şeylerim var. Ödevlerim. Yani bunların hepsi değil arkadaşlar. Bunların hepsi değil. Şu şunu da yapacağım. Bitecek. Onları öylesine koydum. Çok az kaldı zaten arkadaşlar ödev. Çünkü bayağı az kaldı yani. Birazcık daha öne alsak sizi. Tamam. Ve arkadaşlar şöyle böyle bir şey var. Neydi bunun adı? Adını unutuyorum. Not defteri. Böyle arkadaşlarım ben de bin kere istiyor. Ee, arkadaşlarım arkadaşlar bu arada hiç kusura bakmayın yani. Siz çok beyinsiz olduğunuz için. Yani beyinlisiniz de. Ay, Ufuk hocam görmesin inşallah bunu. Öğretmenin adı bu arada Ufuk Yener. Umarım görmez. Aslında beyinsiz değil, tatlı. Yani beyinsiz derken böyle her şeyi benden istiyorlar. O, o anlamda.
Şöyle şeyimiz var. Bu şekilde. Öğretmenim inşallah bu videoyu gör, görürsünüz. Ee, inşallah görmez dedim ama umarım görürsünüz yani. Şöyle bir tane defterimiz var. Bu ne defteri acaba? Bunu böyle bant şununla yaparım ben. Ben değil annem. <laughs> Ben yapmasını bilmiyorum. Sadece tutuyorum. Bu ne ya? Bu, bu ne ya? Çöpe atayım. Girilmiyor. Heh. Hı. Tamam. Bu kadar. Keşke çantamı da değiştirsek ya. Ben siyah bir çanta istiyorum. Sıkıldım artık. Ve görüşürüz.